Hadi Poyraz ye bakalım güzelce. Aa, Poyraz elmalı şeker yiyor. Şekerini yedi, şimdi sıra elmasında değil mi anneciğim? Ama sakın kuma düşürme, tamam mı Poyraz? Sonra bak yıkasak da geçmiyor anneciğim. Tamam mı? Ay ne kadar güzel ısırıyorsun. Aferin sana. Hadi güzel güzel ye. Ya Poyraz ne yaptın anneciğim? Hii! Poyraz şekerini yere attın anneciğim. Bak ay gördün mü bak şekerin ne oldu? Gel bunu denizde yıkayalım hadi. Gel kumlardan arındıralım bunu. Aa inanmıyorum sana Poyraz. Elmalı şekerini kuma attı Poyraz ya. Anneciğim al bunu yıka hadi denizde. Al Poyraz. Aa yıkamıyor bir de. Dur ben yıkacağım. Ne yaptın şekeri Poyraz ya? Bakalım geçecek mi acaba şeker? Acaba geçecek mi? Aa kumu geçmedi Poyraz. Baksana her tarafı kum. Poyraz sen şekerini niye kuma attın anneciğim ya? Gel bak denizde yıkadım yine de geçmedi biliyor musun? Bak şekerin kuma düştü. Böyle düştü bak Poyraz. Böyle attın şekerini. Ondan sonra da şekerin kumu oldu. Bak işte böyle gördün mü? Gel bir daha yıkayalım denizde. Al sen yıka bu sefer tamam mı? Hadi al yıka Poyraz. Al şekerini yıka. Aa, bir de yıkamıyor ya. Of Poyraz. Ben son kez deneyeyim bakalım şeker acaba kumlardan arınabilecek mi? Aa şaşkın. Şaşkın Poyraz. Aa kumlar geçmedi. Neyse artık bunu çöpe atayım. Tamam mı? Aa Poyraz gitmiş bile. Ben bu şekeri çöpe atayım. Bu artık pis oldu.